Aa, merhaba hanımefendi. Neden ağlıyorsunuz?
Ah, saçlarımı boyatmak için kuaföre gittim. Bir de baktım ki bütün saçlarım dökülüverdi. <laughs>
Aa, üzülmeyin, ağlamayın. Bir şeyler düşünelim. Size yeni bir saç yapmak lazım. Aa, benim sihirli kutum var.
Aa, bu da ne böyle? Bunun içinde peruk mu var? Ben peruk takmak istemem. Söyleyeyim yani.
Hayır, size peruk takmayı düşünmüyorum. Bunun için de kuaför malzemesi arayacağız. Size yeni bir saç yapmak için. <laughs> Gerçekten de peruk çıktı. Lol bebeklerim. Ay, hanımefendi bunu görmesin.
Bakayım bakayım ne çıktı?
Aa, önemli bir şey değildi. Bakın, bu saçlara şekil vermek için bir kalıp.
Aa, saçları derken gördüğünüz gibi bende saç yok. Nasıl olacak?
Saçınız olacak. Siz hiç merak etmeyin. Aa. Bakın, kuaförlerde de böyle şeyler olur.
Aa, yanlış anlama da burada benim saçlarımı nasıl yıkayacaksınız? Bence bu bir dişçi ünitesi ve dişçi koltuğu.
Sanırım haklısınız. Olsun, aramaya devam edeceğiz. Harika! Bu bir kuaför koltuğu.
İşte bu oldu. Ohohoho.
Aa, bu ses de ne böyle? Hı? Aa, bu bir vantilatör. Ama bu çalışmıyor ki. Ses kutunun içinden geliyor. Aa, saç tıraş makinesi açık kalmış.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Benim saçım yok. Siz bir de bana gelmiş bunu veriyorsunuz ya.
Ay, sakin olun. Yani bu saçın seviyesini de düzeltmek için kullanılıyor. Ha, süper. Bakın, bundan size yeni saç yapacağız.
Aa, beyaz mı? Yanlış anlamayın da bu beni hem yaşlı hem de soluk gösterir. Ben beyaz saç istemiyorum.
Aa, peki beyaz olmasın. Umarım başka bir renk vardır sihirli kutuda. Vay! Şuna bakın. Bu nasıl hanımefendi?
Oo, bu çok güzel. Harika.
Tamam, hadi başlayalım o zaman. Bence gayet güzel oldu. Bakmak ister misiniz?
Aa, evet, gayet güzel. Hatta rengine de bayıldım. Yalnız şunları birazcık kısaltabilir miyiz?
<laughs> Tabii ki.
Ha, işte şimdi oldu. Çok teşekkür ederim. Güle güle.
Aa, bir saniye. Bunu denemeyecek miydik? Gitti bile. Görüşürüz.